Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yine kelime çalışması yapıyoruz. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime bilirsek, öğrenirsek o kadar iyi. Farklı konularda kelime çalışmaları yaptık ve devam edeceğiz. Bu videoda Fransızca eğitim konusunda kelimeler çalışıyoruz. Yani Le vocabulaire sur l'éducation. L'éducation eğitim demek. Fransızca kelime çalışması. Daha önce söylemiştim, videoları genel olarak takip edenler biliyorlar. Mutlaka kendinize bir kelime defteri hazırlayın. Öğrendiğiniz kelimeleri yazın. Artikelleriyle birlikte yazın. Yani eril mi dişil mi olduğunu da yazın. Ve ezberlemeye çalışın. Zamanla ne kadar çok kelime öğrendiğinizi de görebilirsiniz. Haydi başlayalım. Le vocabulaire de l'éducation. Vocabulaire kelime bilgisi demek. Buradaki de ile tamlama yaptık. Normalde de Türkçe'ye den dan karşılığını veren bir edat. Şöyle yazalım den dan diye. Ama burada olduğu gibi tamlama yapıyorsak Türkçe'ye nin, nın karşılığını veriyor. L'éducation eğitim demek. L'éducation dişil bir kelime, eğitim. La formation o da eğitim demek. Éduquer sonu öerle biten bir fiil, eğitmek demek. Enseigner öğretmek demek. L'éducation fondamentale dişil bir kelime, temel eğitim. L'éducation organisée o da dişil, örgün eğitim demek. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. L'éducation eğitim, la formation eğitim, éduquer eğitmek, enseigner öğretmek, l'éducation fondamentale temel eğitim, l'éducation organisée örgün eğitim demek. Kelimelerle devam edeceğiz. L'éducation mixte yine dişil, karma eğitim demek. Zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Mix, mix yapmak gibi, karıştırmak gibi düşünelim. L'éducation diffuse yine dişil pek tabi, zira l'éducation sözcüğü dişil, yaygın eğitim demek. La scolarisation eğitim öğretim demek. Le taux, taux oran demek. De scolarisation okula gitme oranı. L'enseignement eril bir sözcük, öğretim, öğrenim karşılıklarını Türkçe'ye veriyor.
L'enseignement obligatoire, eril, zorunlu eğitim demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. L'éducation mixte, karma eğitim. L'éducation diffuse, yaygın eğitim. La scolarisation, eğitim, öğrenim. Le taux de scolarisation, okula gitme oranı. L'enseignement eril bir sözcük, öğretim, öğrenim. L'enseignement obligatoire, o da eril, zorunlu eğitim demek. L'enseignement audiovisuel, eril bir sözcük, görsel, işitsel eğitim. L'enseignement professionnel, mesleki eğitim, yine eril. La pédagogie, eğitim bilimi, pedagoji. Le niveau d'éducation, eğitim düzeyi. Le ministère de l'Éducation nationale, Milli Eğitim Bakanlığı. Le ministre de l'Éducation nationale, Milli Eğitim Bakanı demek. Bakın bu ministère, bu ministre diye okuyoruz. Hemen tekrar bir okuyalım. L'enseignement audiovisuel, görsel, işitsel eğitim. L'enseignement professionnel, mesleki eğitim. La pédagogie, eğitim bilimi, pedagoji. Le niveau d'éducation, eğitim düzeyi. Le ministère de l'Éducation nationale, Milli Eğitim Bakanlığı. Le ministre de l'Éducation nationale, Milli Eğitim Bakanı demek. Hatta şuraya bir yıldız atalım. Zira bu iki karşılığı YDS'de görebilirsiniz. Fransızca yabancı dil sınavına katılanlar dikkat etsinler. Haydi devam edelim. Şimdi daha bilindik kelimelerle devam edeceğiz. L'école, dişil bir sözcük, okul demek. Öğrenciler nedense bunu hep eril bir sözcük diye düşünüyor. Aslına bakarsanız şu sebeple olabilir. Yazarken mon école gibi yazıyoruz. Mesela benim okulum diye. Mon diye yazdığımız için öğrenciler eril zannediyor. Halbuki şöyle bir durum var. Biz bunu ma école yazsak doğru değil. Çünkü bu sesli harf, bu sesli harf ve okuması çok zor. Dolayısıyla bunu mon diye değiştiriyoruz. École dişil bir sözcük. O şekilde aklımızda tutalım. L'école publique, devlet okulu, pek tabii dişil. L'école privée, yine dişil, özel okul. L'école primaire, dişil, ilkokul. L'école secondaire, yine dişil, ortaokul. Le lycée, lise demek. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. L'école, okul. L'école publique, devlet okulu. L'école privée, özel okul. L'école primaire, ilkokul. L'école secondaire, ortaokul. Le lycée, lise demek.
Liseden sonra l'université, o da dişil bir kelime. Üniversite. L'élève, eril bir sözcük, öğrenci. L'étudiant, eril, erkek öğrenci. L'étudiante dersek kız öğrenci olur. L'écolier, yine eril, erkek öğrenci. L'écolière, dişil, kız öğrenci demek. Bunlar daha güncel kullanılan karşılıklar. Bunları daha az görürsünüz. Bunu da daha az görürsünüz. Hemen tekrar bir okuyalım. L'université, üniversite. L'élève, öğrenci. L'étudiant, erkek öğrenci. L'étudiante, kız öğrenci. L'écolier, erkek öğrenci. L'écolière, kız öğrenci demek. Le professeur, öğretmen demek. L'enseignant, eril, erkek öğretmen, erkek eğitimci gibi de düşünebiliriz. L'enseignante, dişil, kadın öğretmen. L'éducateur, eril, erkek öğretmen, eğitimci. L'éducatrice, dişil, kadın öğretmen, eğitimci, eğitici gibi düşünebiliriz. Ör diye bitiyorsa erkek, bu şekilde bitiyorsa kadın diye düşünelim. Eril ya da dişil hali aynı. Pedagog, eğitimci demek. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Le professeur, öğretmen. L'enseignant, erkek öğretmen. L'enseignante, kadın öğretmen. L'éducateur, erkek öğretmen, eğitimci. L'éducatrice, kadın öğretmen, eğitimci. Le pédagogue ya da la pédagogue, eğitimci demek. La classe, sınıf demek. Le tableau noir, tahta, kara tahta gibi düşünebiliriz eski karşılığı. Venir au tableau, tahtaya kalkmak, tahtaya gelmek, yani bir öğrencinin tahtaya kalkması. La table, masa. La chaise, sandalye. Le sac à dos, sırt çantası demek. Zaten le dos, sırt demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. La classe, sınıf. Le tableau noir, tahta. Venir au tableau, tahtaya kalkmak. La table, masa. La chaise, sandalye. Le sac à dos, sırt çantası. Bakın sınıflarında söylediğim bir şey. Qui peut venir au tableau? Tahtaya kim gelebilir? Tahtaya kim çıkabilir? Bunu qui veut venir au tableau diye değiştirirsek tahtaya gelmeyi, tahtaya çıkmayı kim ister oluyor. Haydi devam edelim.
Le crayon, kalem demek. Le stylo, tükenmez kalem, dolma kalem diye düşünebiliriz. Le cahier, defter. Le livre, kitap. La gomme, silgi. La règle, cetvel demek. Hemen bunları da okuyalım. Zaten kolay kelimeler. Le crayon, kalem. Le stylo, tükenmez kalem. Le cahier, defter. Le livre, kitap. La gomme, silgi. La règle, cetvel demek. Le dictionnaire, sözlük. Le camarade de classe, sınıf arkadaşı. La camarade de classe, yine sınıf arkadaşı. Şuraya ekleyelim, bu erkek sınıf arkadaşı, bu da kız sınıf arkadaşı. Le devoir, ödev. L'examen, eril bir sözcük, sınav. Le test, sınav, test demek. Bunları da tekrar bir okuyalım. Le dictionnaire, sözlük. Le camarade de classe, sınıf arkadaşı, erkek sınıf arkadaşı. La camarade de classe, yine sınıf arkadaşı kız. Le devoir, ödev. L'examen, eril, sınav. Le test, sınav, test demek. Étudier ensemble, birlikte ders çalışmak. Zaten ensemble, birlikte demek. Faire les devoirs ensemble, birlikte ödev yapmak, ödevleri birlikte yapmak. Suivre un cours ensemble, birlikte bir kursa katılmak demek. Suivre, takip etmek demek, monsieur dame. Onu yazalım. Sınavlarda da öğrencilerimi denemek için bazen soruyorum, kullanıyorum bu fiili. Bakın, je şahıs zamiri çekimi böyle. Bunu être yani olmak fiilinin çekimiyle karıştırmamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Cümlenin tamamına bakacağız. Yani yapıya bakacağız. Oradan anlamını çıkartacağız. Le diplôme, diploma, obtenir un diplôme, diploma almak, être diplômé, mezun olmak demek. Hadi tekrar okuyalım. Étudier ensemble, birlikte ders çalışmak. Faire les devoirs ensemble, birlikte ödev yapmak. Suivre un cours ensemble, birlikte bir kursa katılmak. Le diplôme, diploma, obtenir un diplôme, diploma almak. Être diplômé, mezun olmak demek. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Fransızca eğitim konusunda kelimeler, Le vocabulaire de l'éducation.
Kelime çalışması yaptığımız videomuzun sonuna geldik. Daha önce söylemiştim. Farklı videolarda, farklı konularda tematik kelime çalışması yapıyoruz. Mutlaka defterinize yazın, ezberlemeye çalışın. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız, yani çan işaretine tıklarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.